Sevgili takipçilerim, istek üzerine <clears throat> sohbetle ilgili kompozisyon örneği veriyorum yine. Merhaba sözcüğü ve komşuluk. Komşularımız bizim iyi ve kötü günlerimizdeki içten dostlarımızdır. Akrabalarımızdan önce yetişirler bizlere ihtiyaç anımızda. Birçok yakınlarımızdan daha çok vakit geçiririz onlarla. Atalarımız ev alma, komşu al. Komşu komşunun külüne muhtaçtır. Komşuda pişen bize de düşer diyerek belirtmişlerdir bu güzel ilişkiyi. Gerçi kalabalık şehirlerde zordur komşuluk. Oradakiler komşuluk ilişkilerini arar ama bulamazlar. Komşuluk öldü. Nerede eski komşuluklar diye yakınsak da komşuluğu diriltmek için kimse adım atmaz. Birbirlerine bir selamı bile esirgerler. Her sabah karşılaşanlar. Sonra da yakınırlar. Kimse adım atmazsa nasıl yürür komşularla ilişkiler acaba? Oysa ki bir merhaba sözcüğü nasıl da sihirli bir sözcüktür komşuluk için. Merhaba sözcüğü ve komşuluk dedik başına da. Evet, istek üzerinize sohbet türünde yine karşılıklı olarak konuşur gibi içten bir kompozisyon örneği inşallah faydalı olmuştur, olacaktır.